İlk fideler bundan tam on altı yıl önce dikildi. Sonrasında ise çilek bir mahallenin geçim kaynağı oldu. Seydişehir'in Yaylacık Mahallesi'nde on altı yıl önce beş bahçede deneme amaçlı başlatılan çilek yetiştiriciliği bugün farklı bir boyuta ulaştı. beş yüz dekar alanda çilek yetiştiriliyor, yıllık beş yüz tonun üzerinde üretim yapılıyor. Yaylacık Mahallesi'nde üretilen çileğin büyük bir bölümü yurt dışına ihraç ediliyor. Muhtar Ömer Kalemci, çilek artık bizim için olmazsa olmaz, dedi.
İlk başlatan biziz, Seydişehir Yaylacık Köyü'dür. Ondan sonra bu Mesudiye olsun, Dikiltaş olsun, her taraf büyük olsun Beyşehir. Buradan görerek bunu yaptılar.
Seydişehir Belediye Başkanı Mehmet Tutal da Yaylacık Mahallesi'ndeki çilek hasadına katıldı.
Bu mahallelerimizde, yani Yaylacık, Mesudiye, Dikilitaş, Ketenli gibi mahallelerimizde başlayan bu çilek Seydişehir'in aşağı mahallelerine de yaygınlaştı. Şu anda resmi rakamlara göre dört bin sekiz yüz dekar Seydişehir'de çilek üretimi yapılmakta. Bu da e, üretim anlamıyla ton itibariyle de altmış bin tona yakın bir çilek üretimi.
Yaylacık'ta üretilen çileğin en büyük özelliği ise tamamen organik olması.
Bir de tamamen doğal bir üretim yapılıyor. Burada herhangi bir kimyasal kullanılmıyor. Dolayısıyla aroması gerçekten bugüne kadarki tattığımız çileklerin en iyisi diyebiliriz. Bunda iddialıyız.